Selamlar arkadaşlar. Bugün bana teyzemin Almanya'dan getirdiği abur cuburları deneyeceğiz. O zaman başlayalım. Böyle bir paketlemede geldi. Paketlemesi Çin'de yapılmış. Arkası da böyle. Açalım isterseniz şuradan. İlk sene kamerayı dondurdum. Kusura bakmayın. Şimdi bu nasıl açılıyor? Oha arkadaşlar. Bu size göstermem lazım. Bakın. Burada fermuar gibi bir şey ittirerek açılıyor. Durun açayım ben de. Açtım. Paketlerden aslında Türkiye'de gelmesi lazım. Çok iyiymiş. İçinden bakalım neler çıkıyor. Böyle bir çikolata çıktı. Bir şunu inceleyelim. Nussmaker diye. Gayet güzel. Bayağı enerji de verir bu. Böyle bir çikolatamız çıktı. Sonra Haribo'nun jelibonu çıktı. Tabi burada gram gratis. Zoom yani Almanca yazıyor bu arada. Haribo Match Kinder falan. Yani bunlar Almanya'nın abur cuburları olduğu için Türkiye'de de var da. Bunların ana vatanı Almanya. Bunların tadı değişik olabilir. İçinde kesinlikle domuz yağı yok. Sonra biz çünkü Müslümanız. Şöyle bir çikolata daha çıktı. Konu Nas Rigia diye. Gayet değişik çikolata aslında. Bunlar Türkiye'ye gelmeli arkadaşlar. Ama bir de Snickers çıktı. Paket içi de böyle boşaldı. Snickers Türkiye'de var. Bu Alman Snickers'ı galiba. QR kod var. Acaba para mı çıkacak QR kod içine? O zaman ne yapalım? Biz bunları yemeyelim şimdilik. Snickers ve şeyi. Bir jelibonu tatsak mı? Gelin biz bir şu çikolatayı tadalım önce. Tamam, açma yeri var galiba. Açtım evet. Hani çikolata dediğin akla ilk gelen yer Almanya'dır bence. Arkadaşlar kamera şu an dondu. Yani ben dondurdum. Çikolatayı çıkartmak için. Şöyle arkadaşlar çikolatayı çıkarın, bu altı. Altı bir sürü fındıkla dolu. Üstü de böyle bir kalıp. Şuradan açtım. Çikolatamıza ulaştık. Şuradan ben bir parçacık kırayım arkadaşlar. Kırdım da biraz kötü kırdım. Şu paketlemesini geri koyayım arkadaşlar. İzninizle. Kusura bakmayın, kamera şu an donukta. Evet. Çikolatamız burada. Böyle fındıklı. Tadına bakalım isterseniz bir. İçi böyle. Çok beğendim. Tadı çok güzelmiş arkadaşlar. Ama Aynı tadı şey gibi. Eti'nin bir tane çikolatası var, adını unuttum. Yani işte böyle. Ama bence Türk çikolataları daha iyi. Ama gerçekten çok güzel. Çok beğendim. Bir de jelibon yiyelim. Gratis deyince aklıma şey geliyor. Neyse başladım. Açayım ben şu jelibonu. Bir saniye arkadaşlar. Hemen geliyorum. Makas alıp makasla açacağım. Çünkü böyle açılmaz bu. Geldim arkadaşlar. Mutfak makasıyla açacağım bunu. Burada makas. Kamera şu an donukta. Şuradan şöyle bir bunu açalım isterseniz. Kesmiyor. Dur. Arkadaşlar bu açılmıyor. Ben mi açayım? Heh. Açtım arkadaşlar. Gerçekten güzel açtım. Biraz da burada. Elimi sokup içinden alayım. Ya elimi sokup deyince farklı şeyler anlaşılmasın da. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Of of. Çok acayip kokuyor bu. Ama çok güzel gözüküyor. Elimde birkaç tane. Allah yere düştü. En azından halım temiz. Şöyle birkaç tane var elimde. Arkası beyaz. Bunlar zaten Türkiye'de de var. Tadı sadece Almanya'dan yapıldığı için. Böyle. Çiğnenmiyor bu. Bir de böyle Snickers var dedim. Bir de bu var. Beğendim. Bir de böyle bir şey var. Neyse arkadaşlar. Böyleydi abur cuburlarımız. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Seviliyorsunuz. Bay bay.